Merhaba arkadaşlar, 2021 KPSS lisans sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bu problemlerimize dikkat edelim. Özellikle gelmesini beklediğimiz problemler, çünkü genellikle sıklıkla gelen problemler. Nedir bunlar? Yaş problemleri. Şimdi birlikte bakalım. İki çocuklu bir ailede anne ile büyük çocuğun bugünkü yaşları toplamı küçük çocuğun bugünkü yaşının 3 katına eşittir. Çocukların bugünkü yaşları toplamının 67, anne ile küçük çocuğun bugünkü yaşları toplamının 93 olduğu bilinmektedir. Buna göre annenin bugünkü yaşı kaçtır? Arkadaşlar sorumuzun yarısı itibariyle bilgisayarımızda oluşan teknik bir arıza dolayısıyla sorumuzun çözümüne evdeki tahtada devam ediyorum. Şimdi şunları hatırlamak amacıyla yazıyorum. Neydi bu? Anne ile büyük kardeşin yaşları küçük kardeşin yaşının 3 katına eşit idi. Şimdi verilere bakıyorum. Büyük kardeşle küçük kardeşin yaşının toplamı 67. Anne ile küçük kardeşinin yaşının toplamı 93. Şimdi ben şurada büyük kardeşe ne dersem, mesela A dersek, hatta A demeyelim çünkü yukarıda anneye A demiştik. Buna Y diyelim. X'i az önce kullandık. Büyük kardeşe Y dersem küçük kardeş ne olur bu durumda? 67 eksi Y olur. Güzel. Bunu yaptık. Şimdi gelelim anne artı küçük kardeş. Peki anneyi nasıl bulabilirim? 93'ten küçük kardeşin yaşını çıkartarak ne olur? Eksi 67 eksi Y olur. Şimdi artık dağıtıyorum. 93'ten 67'yi çıkartırsak eğer ne kalır? 26 kalır. Eksi ile eksi artı oldu. Artı Y oldu. Yani annemizin yaşı da 26 artı Y oldu. Peki arkadaşlar, şimdi artık buradan annemizin yaşını ya da işte büyük çocuğumuzun yaşını bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Şu en baştaki denklemimizde yerine koyalım artık. Anne yerine ne dedik? 26 artı Y, tekrar yazıyorum. Büyük kardeş yerine ne dedik? Y dedik. Küçük kardeş yerine de 3 çarpı şu 67 eksi Y. Artık denklemimizi çözebiliriz. Burası 26 artı 2Y eşittir. 3 ile 67'yi çarpalım. 3 kere 7 21, 2, 201. Eksi 3y işlemi çözüyorum. Eksi 3y eşitliğin sol tarafına artı olarak geçiyor. Burası 5y oluyor. 26 eşitliğin sağ tarafına eksi olarak geçiyor. 201'den 26'yı çıkartıyorum. 175 oluyor. Ve diyorum ki y eşittir 17'nin içinde 5 3 defa.
Y eşittir 35 oluyor. Peki 35 olan hangisi? Büyük kardeş. Peki büyük kardeş 35 ise küçük kardeş ne olur? 67'den 35'i çıkartırım. 32 olur ama bana onu sormuyordu. Bana neyi soruyordu? Anneyi soruyordu. Anne eşittir 26 artı büyük kardeşe ne demiştik biz? 35. Ve bu da 26, 35 daha 61.